Merhaba sevgili Kova burcu dostlarım, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Şimdi bu hafta on dört yirmi Şubat haftasında bir bakalım enerjileriniz hangi yönde akacak. on beş gündür video çekemedim arkadaşlar. Korona olmuştum. E, seste gene bir takım problemler olursa kusura bakmayın. E, anca yavaş yavaş toparladım. Çok şükür Allah bir daha görüşmeyi nasip etti. Bir bakalım bu hafta enerjiniz hangi yönde akacak. Arkadaşlar bu hafta ilahi sistemden bir sürü e, mesaj alabilirsiniz. E, bu işaretleri fark etmeye çalışın lütfen. E, çünkü sizi iyileştirecek bir sürü e, olay ve durumla karşı karşıya kalabilirsiniz bu hafta. İşaretleri lütfen ve lütfen çok çok iyi okuyun derim. E, çünkü ruhsal bir aydınlanma yaşayacak olabilirsiniz. Eğer birilerine de küsmüşseniz, iletişim sorunlarından kaynaklı birilerinden bir uzaklaşma yaşamışsanız da bunu yapmayın. Kendinizi şifalandırın arkadaşlar. Doğru yerde doğru iletişimi kurmaya niyet ediyorum deyin. Boğaz enfeksiyonlarına, üst solunum yolu enfeksiyonlarına dikkat edin bu hafta. Sanki boğaz bölgenizde bir takım aksiliklerde ya da iletişimde yaşayabilirsiniz gibi görünüyor. Ee, dediğim gibi ruhsal olarak bir aydınlanma yaşayacağınız gibi maddi konularınızda da bir takım düzelmeler olacak. E, al, mesajları kaçırmayın arkadaşlar. Mesajları alın. E, uzun süredir beklediğiniz bir takım konular e, yavaş yavaş artık şekillenmiş ve ortaya çıkmış durumda. Evet, bu iletişimsizliğiniz devam ediyor. Sanki duygularınızla alakalı, sanki birinden ayrılmışsınız ya da birini sevmeyi bırakmışsınız gibi görünüyor sevgili kovalar. Bir bakalım. Maddi konularda yavaş da olsa bir ilerleme var. Ee, güç kazanacaksınız. Bu çok güzel. Ee, devam edelim. Cimri. Çünkü yavaş geliyor para. Paylaşım. Bütünleşme. Evet, güç kazanıyorsunuz. İşler olacağı varacak arkadaşlar. İşler olacağı varacak. Ee, geçmişten gelen biriyle kavga edecek olabilirsiniz arkadaşlar. İlişkide geçmişten gelen biriyle kavga edecek olabilirsiniz. Ya da e, yeni de tanışsanız bu insan size geçmişteki birini hatırlatacak da olabilir. O yüzden de bu insanla böyle sanki e, işte iletişimde bir takım sorunlar yaşayacak olabilirsiniz. Her ilişki kendi içinde değerlendirilmelidir. Eğer içinize siniyorsa fırsat verin derim. İçinize sinmiyorsa E, ama bu içinize sinmemeyi geçmişle mukayese ederek yapmayın. Yani ben bu insan modelini geçmişte de tanıyorum, işte böyle olmuştu, sonuçları da şu olmuştu şeklinde gitmeyin. Daha adaletli davranın hem kendinize hem karşınızdakine. Ee, bir başarı yakalayacaksınız arkadaşlar. Bu hafta sizin için çok güzel olacak. Ee, güzel bir girişim var. Ee, bir niyetiniz var arkadaşlar. O niyette de gerçekten bir başarı yakalayabilirsiniz. Ama biraz daha e, evrenden gelen mesajları okumanız gerekiyor. E, bu mesajı doğru algılayabilirseniz gerçekten hayal ettiğiniz, niyet ettiğiniz bir şeye kavuşmanız an meselesi arkadaşlar bu hafta. E, çok güzel geldi. Bakalım işaret kartı bize ne söylüyor? Bağımlılıklar. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar da birbirlerine bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol dedi. Bakalım. Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir dedi. İşte e, geçmişteki konulara dönüp de peşin hükümlü olmamakta fayda var. Bir bakın şöyle e, yani geçmişinizi bugününüze getirmeyin arkadaşlar. Bunun size hiçbir faydası olmaz. Ha, ders almalıyız, evet almalıyız ama e, bugünü de fark etmeliyiz. Yani ders almalıyız ama farkında da olmalıyız bazı şeylerin. Eğer e, burada bir kaos yaşadığınızı düşünüyorsanız da sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya götürmek için buradasın. Burada yap demiş. Bir takım e, inisiyatifleri almak durumundasınız ve bu ruh, e, göklerden gelecek bilgileri lütfen alın arkadaşlar. Yani bunu kullanın, alın bu hafta çünkü gelecek o bilgiler size. Hatta rehberlik de alabilirsiniz, danışmanlık da alabilirsiniz özel. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün, direnmek seni zorlar ve geciktirir. Buyurun. Yani yapmanız gerekenleri yapmanız konusunda bir uyarı kartı. Yüreğindekini söyle. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde de sevginin pembe gülleri açar dedi. İletişime dikkat demiştim arkadaşlar. Melekler de bu konuda sizi uyarıyor. Hadi bakalım son olarak anda şifa olsun inşallah. Rumi'den bir şeyler isteyelim. Rumi bize anda şifa söylesin. Kadehlerin dörtlüsü. Yürek acısı gibi acı yoktur dedi.
Abdal. Abdal ol ki kalbin huzur bulsun. Arkadaşlar lütfen geçmişi geçmişte bırakın ve yepyeni bir başlangıç yapın. Çünkü çarkıfelek kartıyla da E seçilmiş olan sen kendi talihin ol dedi. Arkadaşlar bu hafta şöyle şans oyunlarında lütfen şansınızı dener misiniz? Yani talihinizin döneceği bir takım etkiler var. Yeter ki siz geçmişi geçmişte bırakın arkadaşlar. Umuyorum almanız gereken mesajları almışsınızdır. Umuyorum ışık olur. Umuyorum güzel e, gelir bu hafta. E, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna da basarsanız sevinirim. Yeni tanıştıysak da abone olursanız, kanalı desteklerseniz gene ayrıyeten beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.